O nereden çıktı ya? O nereden çıktı? Resmi bir kurum burası. Sözleşme yapıyor, kanunlar ve yasalar çerçevesinde işlem yapıyor ya. O nereden çıktı ya? Ne biçim soru bu böyle? Projenin yapımını bizzat kendimin ilgilendiğini tüm kamuoyuna bilgilendirmek istiyorum. Tam dört kez Ankara'ya bunu çizen bir mimarlık projesinde altı kişiyle üç profesör arkadaş da dahil olmak üzere bu projenin çok güzel Efeler ilçemizde yeni bir marka yaratacak şekilde yapılması için çaba sarf ettik. yirmi bir parseli birden satmadık Yüksel Bey, nereden çıkardınız ya? Birisi iki bin on dokuzda, birisi iki bin yirmide, kimisi iki bin yirmi birde, kimlerin encümen olduğunu tek tek çıkardık. Her şey açık burada. Açık ihale oldu zaten. Yalçın Pekgüzel ve Seval Pekgüzel adına ihalelere girilmiş. yirmi dört ihaleye girmişler. Burada hepsi. altı ihaleyi Yalçın Pekgüzel ya da eşi Seval Pekgüzel alamamış. on sekiz ihaleyi almış. on sekiz ihalenin on birine tek girmişler. Diğer yedi tanesine yarışarak kazanmışlar. on bir tane tek girdikleri ihalenin altı tanesi birinci ihalede hiç giren olmamış. İkinci ihalede Yalçın Pekgüzel tek girerek almış. Yani o altı taşınmaz daha önce ihaleye çıkmış. Hiç kimse girmemiş. Tekrar ihale edilmiş. Yalçın Pekgüzel tek girip almış. Söz konusu projenin inşaat ruhsatı iptal edilerek inşaat durdurulacak mıdır? O nereden çıktı ya? O nereden çıktı? Resmi bir kurum burası. Sözleşme yapıyor, kanunlar ve yasalar çerçevesinde işlem yapıyor ya. O nereden çıktı ya? Ne biçim soru bu böyle?